Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Sonic Movie Experience oyununda Robotnik nasıl açıldığını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben video çekmeden önce Robotnik'i açtım. Robotnik nerede diye soruyorsanız ışınlanma yerinden şehire gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şehire gidelim biz de. Nerede olduğunu göstereceğim. Çok gizli bir yerde arkadaşlar ama çok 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 gizli bir yerde. Ben bile diğer YouTuber'ların videolarını izledim, öyle şey yaptım. Şimdi size de bu videosunu çekiyorum, göstereceğim. Süper Sonic olalım şuradan biz. Süper Sonic olmamız lazım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle Süper Sonic'in nerede olduğunu öğrendim. Robotnik'i nerede olduğunu göstereyim, onu da göstereceğim. Şimdi uçuyorsunuz. Şuraya gidiyorsunuz. Ondan sonra buraları hep geçiyorsunuz. Buralarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Buraları komple geçiyorsunuz. Şuraya gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Bu ne? Bir yere takıldık. Ha. Evmiş. Oyun yüklenmediği için ben nerede bir şey göremiyorum. Ben buralar hep ev doluymuş. Yoldan gideceğiz. Neredeydi o? Şu aradan geçeceğiz. Bakın burada. Bakın bunu şimdi bunu bastık ya. Bunu işte alacaksınız. Bende olduğu için görünümü şöyle arkadaşlar. Robotun ikini arkadaşlar. Böyle bir görüntüsü var. İçinde Robotnik uçağıyla birlikte uçuyorsunuz. Neyse, biz bir Sonic olalım. Yeşil tepede nerede olduğunu öğrendim arkadaşlar. Şimdi biz Sonic olalım. Sonic olduk. Şimdi Yeşil Tepe'ye gideceğiz arkadaşlar. Robotnik'i gösterdim. Süper Sonic'in nerede olduğunu da göstereyim. Yani alamayanlar için gösteriyorum arkadaşlar. Diğerki videoda, eskideki videolarda gösterememiştim. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Burada uzun pençe var. Bakın buradan çıkıyorsunuz ya. İsterseniz şu bilgisayarı da alabilirsiniz. Ben almadım. Ben iki tanesini almışım. Şunları alalım.
Tornadoya nasıl binildiğini bilmiyorum. Onu ben YouTube'da araştırmalar yaptım ama yok. Bakın buraya da geliyorsunuz. Buraya da geçiyorsunuz, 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 geçiyorsunuz. Ya. Burada olması lazım. Ha bakın. İşte burada. Yeşiltepe değiştirildiği için buraya geldi arkadaşlar. Siz de buna böyle basılı tutuyorsunuz. Süper Sonic'i alırsınız. Allah düştü. Neyse. En başa gidelim. Robotnik olalım, videoyu kapatalım. Robotnik ol. Heh. Uzaklaşalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kendinize çok çok ama çok iyi bakın.